Look in my eyes, what do you see?
Arkadaşlar selamlar. Yeni bölümümüze hoş geldiniz dostlarım. Şimdi yeni istediğiniz bölüm yine çölde. Şu pençe örümceklerini istemişsiniz. Bacak çıkan bir de bu kralların olduğu bölüm. Haritayı bayağı gezdim. En uygun burası olduğunu gördüm. Şimdi 24 saatte burada takılacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 24 saat burada takılacağız. Eldivenimizin 14 dakikası var. O sırada ben de skill bar ayarımı yapayım. Bir yandan sizinle sohbet etmiş olurum. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Dedim ki 24 saatte burada takılacağız. Yani ne düşeceğine dair hiçbir fikrim yok. Bunlar zaten diğer bölümden kalanlar. Bunları pazar atacağız. Kaça gidecek bu diğerleri bilmiyorum ama bunların tanesi 40 falan olduğunu biliyorum. Şöyle üstümüzü düzeltelim. Şunu atabiliriz. Şunu arka sayfaya koyabiliriz. Şöyle bir başlatalım. Hatta şunu da arka sayfaya koyalım. 40 level sandığını açtım bu arada. Şöyle bir başlatalım bakalım. Ne gelecek ne gelmeyecek dediğim gibi hiçbir şey, hiçbir fikrim yok. Evet, örümceğin zehir kesesi düştü bir tane kafadan. Onun dışında bakalım. Bir başlasın. Şundan düşüyormuş bu arada. Pençe örümceklerinden düşüyormuş bacaklar. Yani takılsın bakalım 24 saatte ne kasıyor. Ben bir şey oldukça tekrardan kayda giderim arkadaşlar. Selamlar. Dostlar, gece elektrik gitmiş. Kaçta gitmiş ben de bilmiyorum. Ama bakayım üstüme ne kadar item kasmış. Demek ki bayağı erken gitmiş internet, elektrik. İnternet diyorum. Gece bir şey kasmamışız. Yapacak bir şey yok. Şimdi tekrardan <laughs> slota oturacağız. Zehirli örümcek küresi düşmüş bir tane. Bunu buraya koyalım. Bir tane de yavru örümcek küresi düşürmüşüz. Tekrardan şuraya bir oturalım. Zaten oyun bakıma gelecek 2 saat sonra. Ben şöyle bir tane eldiven takayım. Şöyle skill barımı düzelteyim. Potlarımız da bitmiş lan. Köye gidince bakımdan sonra bir pot takviyesi yapalım kendimize. Şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle dursun arkadaşlar. Bunu da kapat. Şöyle bir başlasın, takılsın burada bakıma kadar. Arkadaşlar bakım bugün çok uzun sürdü. 4,5 saatten fazla sürdü. Şimdi hemen tekrardan oyunumuza girdik. En son bir şey düşürmüşüm. Yok, düşürmemiş. Şöyle tekrardan hemen şeylerimizi düzeltelim. Şunda ne olur ne olmaz şuraya bir koyalım dostlar. Şöyle otomatımizi başlatalım. Hani burada bacak çıkıyordu sözde. <laughs> Vallahi işte bacak çıkmıyor. Yani diğer slotlarda dolu olduğu için mecburen buraya koyduk. Başka bir yere koyamıyoruz. Yani küre durumumuz şu an böyle dostlar. İşte artı basmalarımız da şu şekilde. Ama hani böyle güzel bir şey çıkmadı. Neyse takılsın, bugün de burada takılsın. Bakalım ne düşüyor en sonunda. Evet arkadaşlar, eldivenimin bitmesine bir dakika var dedim. Bir kayda gireyim. Artı basma çıkıyor galiba buradan. Yani pençe slot var burada. Şimdi normal pençe slotlarına gittim. Abartı söyleyeyim, 250 tane hile var orada. Aha, üçlü yelpaze düştü. Aga madem sen buradan düşüyorsun. Aa, lan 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 lan.
Şunu şöyle yapalım. Abi bunları toplayalım, biz basarız bunları kendimize ya. Bunları topla abi, sen topla ya. Pençeler dolu dediğim gibi ama artı basmalarımız şu şekilde arkadaşlar, şu an istiflenen. Hatta şurada bir tane de 200'lenmiş, bunu da alalım. Bunlar para etmeyecek diye düşünüyorum. Ama istifleyelim. Bir tane de 36 ortalama yelpaze düştü. Herhalde 5-10 eder diye düşünüyorum. Bir tane de antik çan. Bir de bunlar düştü. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi eldivenim bitti. Ben bir tane yeni eldiven takayım. Wayne'in bitmesine doğru. Bakayım kaç saat var. Daha 7,5 saat var. Bir sonraki eldivende görüşürüz. Arkadaşlar şimdi eldivenim bitti. Bir iki dakika geçti üstünden. Şöyle eldivenimizi takalım. 4 saat 20 dakikamız kalmış burada. Bir tane daha üçlü yelpaze düştü. Güzel. Bir de metin kesmiş. İyi. Bakalım. Arkadaşlar 36 ortalamayı zaten göstermişim. Bir tane 8 beceri yelpaze. Aa, metinden şey düşmüş. Kötü olma düşmüş. Bir tane de 10 beceri çanımıza, bu da para eder. 10 beceri para eder. Bu da para ediyor arkadaşlar. Bu 20 M ediyor Lycan taşı. Çünkü cadıdan falan düşmediği için çok değerli bir taş. Şimdi üstümüzü tekrardan boşaltalım. İnşallah sonuna doğru böyle güzel bir şey daha düşürürsek çok tatlı olur. Şöyle üstümüzde kalsın. Ben bilseydim üçlü yelpaze buradan düşüyor. Ben dünden beri açık bırakırdım. Zaten bir şey düşmüyor buradan küremire. Açık bırakırdım Allah. Neyse devam etsin. Şimdi beynimizin burada bitmesi 3,5 saat var. Zaten tahmini bakayım. 19 tane daha slotta olacağız. Bu çarda boş boş duran 30 günlük nazar vardı. Bu ID'yi kullanmıyorum ben. Şu nazarı bir çekelim arkadaşlar. Zaten bundan sonra level kasma sürecine de gireceğimiz için şöyle nazarımızı indirelim. Hem slotu seri kessin. Hem bizim işimize gelir. Hem de XP'mizi de kasmaya başlayalım. Bunun sayesinde yani saldırı hızı kudurdu zaten. Bir de bugün benim çarım sürekli takılıyor. Normalde takılmaz kolay kolay. Sürekli takılıyor. Yani 20 saldırı hızı, 20 seyir hızı, 10 canavar, 30 da berserker alıyoruz. Ve slot'a artık tek atıyor. Demin 2 atıyordu, artık tek atıyor. Yani ve tılsımda böcek varmış. Çöl canavarı da 15'miş, 30 değilmiş çöl canavarı. Yani güzel. Böyle daha seri dönmeye başladı en azından. Yani slota tek attığınız zaman takılma ihtimali kalmıyor. Ortadan kalkıyor. Güzel, takılsın bakalım böyle. Eldiven bitmeye yakın ben yine kayda giderim. Bu arada son kaydın üstüne işte görüyorsunuz 45 dakikada 3 tane daha yelpaze çıktı. Bunların hastası çok Marmara'da. Bunların her biri 5M. Vallahi ben bilseydim 2-3 günde bunu açık bırakırdım da bilmiyordum işte. Neyse takılsın burada. Arkadaşlar selamlar. Şimdi eldivenim bitti. Wayne'imizin buradaki son bir saatine girdik. Şöyle bir tane eldiven takıyorum. İşe yarar ne yazık ki bir şey düşmedi. Sadece artı basma düşüyor. Onun dışında dediğim gibi bir şey yok. Bir saat sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Şimdi Wayne serimiz bitti. Pardon, tekrardan başlattım. Şimdi şöyle hemen köye bir uçurayım da şeyim bitti galiba.
Aynen. Zaten ortaya yakınım galiba. Ben bir köye uçurayım içeri arkadaşlar. 2 günlük harita maceramız böyle bitti. Şöyle üstümüzü gitmeden sizinle birlikte boşaltalım. Şöyle hiç efsunlarına bile bakmaya gerek yok. Bir tane çan düşmüş. 3 ortalama, 6 beceri. At bunları. Bunlar çöp abi. Bunları da atalım. Bunları atmayacağız. Dediğim gibi 5-10 M ediyor. Bunlar hastası çok bunun Marmara'da. Şöyle 10 şeytan küpemiz ama hiçbir işe yaramaz. 4 ortalama bir tane şeyimiz var. Çöp. 7 ortalama var. 5 beceri var. Atabiliriz. 22 ortalama var. Bunu da atalım. Onun dışında şurada 36 ortalama var. 8 beceri var. 24 ortalama var. Atalım ya. Hiç uğraşmayalım bunları satmakla. Şunu satmayı denemeyeceğim. Çünkü şimdi baktım 38 ortalama hala duruyor pazarda. O yüzden hiç uğraşmayacağım bunlara. Şimdi köye gideyim. Tekrardan kayda gireceğim. Şimdi arkadaşlar geldim. Şu kadar artı basmamız çıktı dediğim gibi şu çöp ama atmayacağım. Ya da at ya at. Ne yapayım? Zaten slottan düşecek bunlar tekrar. Şöyle bir tane 200'lü yumurta kesemiz var. Şöyle artı basmalarımız var. Yani her birini 10M'den bile saysak, yani şu 10M etmez ama şu 20M çok rahat edebileceğine inanıyorum. Yani kaba taslak ben hesapladım, bir 2,5 won kadar artı basma kasmışız. Şunlarla birlikte bitkiler mitkiler. İşte şu küreler ne edeceğini bilmediğim için onları hesaba katmıyorum arkadaşlar. Bu da 48 saatlik siz istediğiniz diye çektiğim bir farm slotuydu. Şimdi ben üstümü toparlayayım. Yeni slotumuza gidelim. Bu bölümü de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.